Üstün Zekalı Çocuklarda Cinsiyet Farklılığı. Son dönemlerde yapılan birçok araştırmaya göre özel yetenekli öğrenciler için cinsiyet farklılığı daha doğumun ilk yıllarında aile tutumları ile başlayıp eğitim hayatında ve içinde bulunulan sosyal çevre ile farklılaşan, ergenlikte ise doruk noktasına ulaşan göz ardı edilemeyecek bir etkendir. Cinsiyet farklılığına etki eden etmenlerde temelde iki olasılık vardır. bir. Özel yetenekli kız ve erkeklerin yetenek alanlarının farklı olması. iki. Sosyo-kültürel yapının iki cinsiyet grubuna farklı roller yüklemesi. Genel olarak kızların sözel alanlarda, özellikle edebiyat, dil ve yazma alanlarında erkeklerden daha iyi bir performans gösterdiği, erkeklerin ise kızlara oranla matematik ve fen ile ilgili konularda daha başarılı olduğu bazı çalışmalar tarafından ortaya konulmuştur. Ayrıca toplumumuzda kızların erkeklerden farklı yetiştirilmesi de özel yetenekli çocukların tanılanmasında etkendir. Örneğin erkekler küçük yaşta aileleri tarafından etrafı keşfetmeleri için sokağa daha çok çıkabilirken, kızlar birçok neden ve endişeden dolayı daha çok evde kalmaktadırlar. Kızların mekan bulma testlerinde erkeklerden kötü sonuçlar aldıklarında ise şaşkınlık yaşanmaktadır. Aileler erkek çocukları doğumlarından itibaren fen, matematik ve liderlik ile ilgili alanlarda desteklerken, kızların bu alanlardaki ilgileri çoğu zaman şaşkınlıkla karşılanmaktadır. Daha çok beslenme ve bakım, ev işleri gibi alanlarla ilgilenmeleri desteklenmektedir. Bu nedenle özel yetenekli kızların sözel alanda ve bilgi işlem hızı gibi alanlarda özel yetenekli erkeklere göre daha iyi olduğu görülmektedir. Küçük yaşta çocuklara alınan oyuncakların dahi bu farklılıkta etkisi olduğu görülebilir. Erkek çocuklarına alınan araba, uçak, tren, Lego ve benzeri oyuncakların uzamsal zekayı, kızlara alınan bebek, ayı ve benzeri gibi oyuncaklardan daha çok geliştirdiği ifade edilmiştir. Kız ve erkek özel yetenekli çocukların arkadaşları tarafından kabullerinde de farklılık görülmektedir. Erkek arkadaş grupları yetenekli erkek çocukları daha çok kabul ederken, kız arkadaş grupları ise çok başarılı kızları erkeklere göre daha fazla reddetme eğilimi gösterebilmektedirler. Özellikle ergenlikte kızların toplumun beklentilerine uymak, arkadaş grubunun beklentilerini karşılamak amacı ile kendi yeteneklerini maskelediği, bununla birlikte var olan yetenekleri ile sosyal çevresinin beklentileri arasında sosyal ve duygusal çelişkiler yaşayarak psikolojik etkiler yaşadığı söylenebilir.
Kızların kendi potansiyelleri ile ilgili algılarını ailenin, öğretmenin ve akranlarının beklentileri tarafından desteklendiği göz ardı edilmemelidir. Bu anlamda öğretmenler, psikolojik danışmanlar ve aileler bazı kariyer alanlarında kızların ilerlemesi için onları teşvik etmeli, cesaretlendirmelilerdir. Bu noktada kızların aleyhine görünen cinsiyet farklılığını ortadan kaldırmak için bazı öneriler verilebilir. Özel yetenekli kızların yeni öğrenme durumlarında, grup çalışmalarında ve özellikle zayıf oldukları noktalarda motivasyonları artırılarak desteklenebilir. Bu öğrencilerin kendilerine güvenlerini geliştirmekle kalmayıp yeni öğrenme durumlarından başarı ile çıkmalarını sağlayabilir. Geleneksel algının dışına çıkmış, özellikle fen, matematik ve mühendislik alanlarında başarılı olmuş kadın bilim insanı ya da iş kadınlarından örnekler verilebilir. Hatta mümkün olduğu ölçüde bu insanlar konuşmacı olarak okullara seminer vermeye, söyleşi yapmaya çağrılabilir. Özel yetenekli kızlar, aileleri ve öğretmenleri tarafından diğerlerinin ne olmalarını istediği değil, gerçekte ne olmak istedikleri ile ilgilenmeleri için cesaretlendirilmelidirler. Aileleri ve öğretmenlere ev ve okul ortamında özel yetenekli kız ve erkeklere eşit fırsat ve desteklerin verilmesi konusunda rehberlik ve hizmet içi eğitimler verilebilir. Ailede ve okulda en az erkekler kadar kızlara da deneme yanılma yapmada, bağımsız çalışmada ve kendini ifade etmede fırsatlar tanınmalıdır. Yetenekli kızlar ve erkekler hayata eşit şartlarda başlarlar. Hayatlarının ilk on yılında eşit kalırlar. Büyüdükçe yetenekli kızlar kendilerini geri çekmeye başlarlar. Yetenekli kızlar, yetenekli erkeklere göre topluma uyum sağlamada daha başarılıdırlar ama toplum tarafından kabul edilebilmek için yeteneklerini maskelemeye ve ait olmaya çalıştıkları grubun istekleri yönünde davranmaya çalışırlar. Olduklarından daha az yetenekli görünerek topluma adapte olabilirler ve tavırlarının sonucunda toplum tarafından kabullenilerek ödüllendirilirler. Diğer taraftan yetenekli erkekler ise kendi kişiselliklerini muhafaza ederek sosyal ortamda var olmaya çalışırlar ve bazı üstün özellikleriyle bu gruplar tarafından kabul edilirler. Yetenekli erkek ve kızların yaşadığı bu durumun hayatlarının geri kalanında etkili olduğu düşünülmektedir. Çünkü erken verilen kararlar sonraki seçeneklerin olabilirliğini etkiler.